Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Volkan Arıkan'ı öğrencilerimizden Merve Özdemir'e önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Ahmet Kürşat Çulhaoğlu'nu öğrencilerimizden Sevil Zırhlı'ya önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Meltem Hende'yi öğrencilerimizden Fazilet Kılık'a önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Eren Yıldırım'ı öğrencilerimizden Mustafa Adıgüzel'e önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Mehmet Mustafa Hamidi'yi öğrencilerimizden Özlem Aşkaroğlu'na önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Merve Almaz'ı öğrencilerimizden Oğuzhan Mustafa Kaygusuz'a önlüklerini giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Selmi Yılmaz'ı öğrencilerimizden Arda Akınsu'ya Önlüklerini giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Ali Can Bulut'u öğrencilerimizden Yusuf Usta Mehmetoğlu'na önlüklerini giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Zahit Adışen'i öğrencilerimizden Necibullah Gül'e önlüklerini giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Diş Hekimliği Fakültesi Dekan Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Ertuğrul Ercan'ı öğrencilerimizden Burcu Özeroğlu'na önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Diş Hekimliği Fakültesi Dekan Yardımcısı Sayın Doçent Doktor Aylin Akbay Oba'yı öğrencilerimizden Aysun Dokumacı'ya önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Protetik Diş Tedavisi Anabilim Dalı Başkanı Sayın Profesör Doktor Saadet Aksu'yu öğrencilerimizden Nuri Yelken'e önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Periodontoloji Anabilim Dalı Başkanı Sayın Profesör Doktor Ebru Olgun Erdemir'i öğrencilerimizden Metehan Ertürk'e önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Ağız, Diş ve Çene Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Sayın Profesör Doktor Umut Tekin'i öğrencilerimizden Fatih Avcı'ya önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum.
Ortodonti Anabilim Dalı Başkanı Sayın Doçent Doktor Bülent Çatalbaş'ı öğrencilerimizden Güler Kocabay'a önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Temel Tıp Bilimleri Anabilim Dalı Başkanı Sayın Doçent Doktor Zuhal Kaza, öğrencilerimizden Bekir Yıldırım'a önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Doçent Doktor Serhat Demirer'i öğrencilerimizden Duygu Yılmaz'a önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Doçent Doktor İlgi Baran'ı öğrencilerimizden Bedrettin Süleyman Hatay'a önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Doçent Doktor Murat Çağlaroğlu'nu öğrencilerimizden Rabia Çelik'e önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Doçent Doktor Mustafa Ercüment Önder'i öğrencilerimizden Gülşah Coşkun'a önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Oral Diagnoz ve Radyoloji Anabilim Dalı Başkanı Sayın Yardımcı Doçent Doktor Melda Mısırlıoğlu'nu öğrencilerimizden İlhan Başer'e önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Fethi Atılı öğrencilerimizden Ahmet Karamanoğlu'na önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Erdal Özcan'ı öğrencilerimizden Hatice Samur'a önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Volkan Arıkan'ı öğrencilerimizden Muhammed Göktaş'a önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Ahmet Kürşat Çulhaoğlu'nu öğrencilerimizden Emine Emine Kurkutan'a önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Meltem Hende'yi öğrencilerimizden Rana Kalaycı'ya önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Eren Yıldırım'ı öğrencilerimizden Kübra Kızılova'ya önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Mehmet Mustafa Hamidi'yi öğrencilerimizden Kenan Doğan'a önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Merve Erkmen Almaz'ı öğrencilerimizden Büşra Akçam'a önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum.
Daha olmadı hacı.
Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Selmi Yılmaz'ı öğrencilerimizden Semih Tekin'e önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Ali Can Bulut'u öğrencilerimizden Yunus Emre Açık'a önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Fakültemiz öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Zahit Adışen'i öğrencilerimizden Gülzehra Aras'a önlüklerini giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Diş Hekimliği Fakültesi Dekan Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Ertuğrul Ercan'ı öğrencilerimizden İbrahim Halil Coşkunsu'ya önlüklerini giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Diş Hekimliği Fakültesi Dekan Yardımcısı Sayın Doçent Doktor Aylin Akbay Oba'yı öğrencilerimizden Ayşe Büşra Taşar'a önlüklerini giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Protetik Diş Tedavisi Anabilim Dalı Başkanı Sayın Profesör Doktor Saadet Aksu'yu öğrencilerimizden Ruslan İbrahimov'a önlüklerini giydirmek üzere sahneye davet ediyorum. Periodontoloji Anabilim Dalı Başkanı Sayın Profesör Doktor Ebru Olgun Erdemir'i öğrencilerimizden Hüseyin El-Cebbavi'ye önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum.
Hocam artık nasıl? İ B K hacı daha programdayım şu an.
Ağız, Diş ve Çene Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Sayın Profesör Doktor Umut Tekin'e Masafvan Bohema'ya önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum.
Şimdi hocanla kon hocam konuştu. Ben programdan sonra vereceğim hocam. Ben hocayla konuştum. Programdan sonra vereceğim size hocam. Mavi salonda.
Ortodonti Anabilim Dalı Başkanı Sayın Doçent Doktor Bülent Çatalbaş'ı öğrencilerimizden Can Noraydin'e önlüğünü giydirmek üzere sahneye davet ediyorum.
Görüşürüz.
Tüm hocalarımıza teşekkür ediyoruz ve öğrencilerimizi Kırıkkale Üniversitesi, Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Beyaz Önlük Yeminini etmek üzere sahneye davet ediyoruz.